konuşuyorum bu gece Yine kapalanı dön evime Yapmacık başım yalan Işkes lan Beni tanımadınız her şeyiniz yalan Önce kendine bak daha çocuksun Hiçbir şey görmedin daha toysun Sen sınıfta kalırken ben mezun oldum Havan batsın lan ne okudun TV'de sansür var bende yok Redim vadisi terör Ben susmam çünkü susturacak yok Mekanım belli yaydan çıktı o burası Bursa Yalan olan İstanbul Sen benden değil Allah'ından bu Destek yok artık hiçbirinize Her zaman tektim şimdi de öyle Kabusun olur rüyana girelim Gölgen gibi en sen Ben beni bilir alayını silerim Azrail gibi ruhuna çökerim Böcek olma bebe ezerde geçerim Soludu nefese haracımı isterim Haneni yakar ateşte gezerim Psikopatın kralını çizerim keserim ben Vardım ulan benden ötesi yalan Tek doğdum inan Düşüncelerim sana dostunu satmak Elbet bize haram Hislerimle mutlu okuyor buram buram Gittiğiniz zaman hani nerede tayfa Kutlarımız çok